Arkadaşlar merhabalar. İyi geceler. Şu an saat 4 ve hala ayaktayım. Bu videomda sabah karşı çekiyorum. Şu an Antalya burası. Hava bayağı bir soğuk. Ayaklarım bu arada dondu. Bugün çok önemli, şu an çok önemli yine bir konudan bahsetmek istiyorum. Etrafımda gözlemlediğim, izlemlediğim, analizini yaptığım en büyük şeylerden bir tanesi bu. Değer, emek ve sevginin varlığı üzerine konuşmak istiyorum. Sergilenmesi üzerine konuşmak istiyorum. İçimizde mi, dışımızda mı, duygularımızda mı, yoksa sadece egolarımıza mı veriyoruz? Sadece isteklerimiz bazında mı var? Buna değinmek istiyorum. Bundan 27 yıl önce küçük bir kasabada yaşıyoruz. O zamanlar köydü, kasaba değildi. Tabii öğretmenler, hemşireler, doktorlar tayinleri çıktığı zaman köyün zenginlerinin evine kira vermezlerdi. Eve bakmakla yükümlü olurlardı. Sağ olsun zenginlerimiz, Almancılarımız. Onların evinde kalırlardı. 1995. İki tane genç kız, birisi hemşire, birisi kız kardeşi. Tayinlere çıkmış. Çıktılar geldiler vatana millete hizmet etmek için. Yanımıza komşu oldular. Tanıştık. Hoş geldin gittik. Bu arada Nevşehir Karaburna kasabası arkadaşlar. Nevşehir Hacı Bektaş ilçesi, Nevşehir ili Hacı Bektaş ilçesi Karaburna kasabası. Müthiş bir kasaba. Müthiş cömert bir kasaba. Çünkü gelen memurları hiçbir zaman dışlamazlar, ötelemezler. El üstünde tutarlar. Ellerinde, avuçlarında ne var ne yok götürürler deyim yerindeyse. Tabii kızcağızımız da çok şanslı. Şanssız olduğu noktalar da var. Geldiği ev betonarme bir ev. Çok soğuk. İç Anadolu bölgesinin karasal iklimini bilenler vardır. Ve bundan 27 yıl öncesinden bahsediyorum. Kızcağızımız geldi. Kış kapıda. Odunu kömürü alabilecek yeni tayini çıktığı için parası yok demek ki alamadı. Kömürünün bir miktarını sağlık ocağından böldük getirdik. Kömürü getirdik, odun yok. Odunun üzerine de biz de üzüm bağlarının asma çubuklarını ince ince kıydırırlar. Traktörle bir üzerinden geçilir kurumuş olan çubukların. Onları da onu odunu tutuşturmakta. Odunu da kömürü tutuşturmakta kullanırlar. Üst üste en alta kömür, onun üstüne odun, onun üstüne Çubuk yığınları konulur. Kızcağızımın kömürü var. Odun ve çubuk yığınları yok. Tabii dedemin de, rahmetlik dedemin bir kamyon odun getiriyor. Dediğim gibi hava bulanık. Kar ve tipi geliyor arkadan. Belki karla karışık yağmur atacak. Dedemin odunlarını çektirmeye bir kişiye ihtiyacı var. Benim arkadaşımın da odunlara ihtiyacı var. Dolayısıyla gittim. Dedemden rica minnet. Dedim ki arkadaşımız yeni taşındı. Köyümüzün hemşiresi. Kömür aldı, odunu yok. Ve odun da sende çok. <laughs> 5-6 torba kadar. Yalnız odun yaş aynı zamanda arkadaşlar. Kurusunu içinden seçeceğiz. Dedem güldü, dedi ki sigarasını içiyor. <laughs> Hasta, iyileşecek olan hastanın ayağına doktor gelirmiş. Bak benim de odunları çekecek kişiye ihtiyacım vardı. Gel bu olaydan ikimiz de sebeplenelim. Sen odunları içeriye çek. Ben de kuruları seçeyim. Arkadaşına da kalan odunlardan 5-6 torba odun yaparız. Alır götürürüz. Vallahi razı geldim. Hem dedemin gönlünü yapayım hem arkadaşımın gönlünü yapayım diye. Bir kamyon odunu halmurla. Dedem dolduruyor, ben götürüp atıyorum. Dedem dolduruyor, <laughs> ben götürüp atıyorum içeriye. Bir kamyon odunu 1,5-2 saat gibi bir sürede çektim. Tabii içinin kurularını ayıkladık, seçtik. 6-7 torba kadar kuru odun yaptık. Onu da el arabasını üçer üçer, dörder dörder yükledim. Arkadaşa götürdüm. Tabii arkadaş şaşırdı. Bu ne? Dedim odun. <laughs> Kömürüm var ama kömürü tutuşturacak odunum yok. Çubuğu da biz verdik. Annem sağ olsun. Velhasıl kış kapıda, kar yağdı. Havalar çok soğuk gidiyor arkadaşlar. Yorgan getirmemişler. Sadece battaniyeleri var. Annem 2 tane yorgan verdi. Bu arada çeşmeler buz tuttu. Çeşme boruları çok derin eşilmediği için kanalları en ufak bir karda, en ufak bir ayazda buz tutuyor arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinin geçmiş 20 yıl, 25 yıl öncesi en büyük sorunlardan bir tanesiydi. Şu anlarda yok. Şu an zaten eski kış, eski kar yok.
Çeşmeler dondu. Susuz kaldık. Şimdi kızcağızlar yeni geldiler. Köyün acemisi bilmiyorlardı. Köyde terkes suları vardır arkadaşlar. Mahalle aralarındadır ya da köyün meralarında açılmıştır. İnsanlar hayvanlarını sulamaları için veya insanların içmesi için. Eve ne kadar uzaklıkta olursa olsun bizim terköz suyumuz, en yakın terköz suyumuz 500-600 metre ileride bir çeşmeydi. Vallahi arkadaşıma 3 ay 4 ay her gün 3 gün 4 gün su getirmek zorunda kaldım. Diz kapağına kadar kar. Ayaklarım ıslana ıslana. Bunun için yaptık. Arkadaşlık, dostluk için. Veya köyümüze yeni gelmiş, hiçbir çevreyi, hiçbir tarafı bilmiyor. Yardım etmek için. Velhasıl diyeceğim şu. Arkadaşlık ve dostlukta, hatta sevdiğiniz her şeyde, önem verdiğiniz, önemsediğiniz her şeyde hiç fark etmez. Bugün arkadaşlık, dostluk olabilir, çok sevdiğiniz bir kız olabilir, çok sevdiğiniz bir adam olabilir, bir erkek olabilir. Göstermelik sevgiler var şu. İçine emek katılmıyor, içine sevgi katılmıyor, içine his katılmıyor. Ağzına gelen ben seni seviyorum, ben sana aşığım, ben seninle evlenmek istiyorum. İlk söyledikleri şey bu. Sırf egolarının isteklerinden dolayı, farklılıklardan dolayı sevdikleri kişiyle evleniyorlar veya oynaşıyorlar, yarı yolda da bırakıyorlar. Evlendikten sonra akabinde o evlilik 2 ay 3 ay sürmüyor. Eşler ayrılıyorlar. Çünkü içine emek konmuyor. İçine yemek konmuyor. İçine sırt sırta mücadele gücü, mücadele ruhu verilmiyor, konulmuyor. İnsan bedeni bulunmaz bir şeydir yani. Koskocaman bir alem. Eşlerinizi cinsel olarak tatminkarlık aleti olarak kullanmayın. Önünüze getirmiş olduğu bir çay, yıkadığı çamaşırlarınız, çocuklarınıza yaptığı annelik, apayrı bir hizmetçilik, apayrı bir, sizin evinizde bir hizmetçi var, bir doktor var, bir öğretmen var. Bunu bilesiniz. Annelerinin yaptığı roller çok büyük. O yüzden fedakarlık yapın. İyi zamanınızda ve zor zamanınızda yanınızda olan her kimse hiç fark etmez. Bugün yapılan iyilik bir sene sonra unutuluyor. Eskiden öyleydi, bir sene sonraydı. Şimdi bir gün sonrası unutuluyor. Ertesi gün 99 gün sırtında taşıdığın insanı bir indir de bir gör bakalım.
Hayatta sırtınızı yaslayabilecek güçlü nedenleriniz olsun. Aynı yolda yürüyebileceğiniz, başını omuzunuza koyabileceğiniz güçlü adamlar olsun. Güçlü kadınlar olsun. Göğsüne kafanızı yasladığınız. Güçlü arkadaşlarınız, dostlarınız olsun. Sırtınızı yasladığınız. Yanındayım, arkandayım. Her daim seninleyim diye. Çıkarları bertaraf edip, iyi zamanında dost olup, kötü zamanında yalnız bırakan insanları her zaman kınıyorum. Sevmek insana hiçbir şey kaybettirmez. Emin olun. Değer vermek de öyle. Birine değer verirseniz, değer verirsiniz. Kıymetini bilmiyorsa o sizi kaybeder. O değer bir daha ona hiçbir zaman ulaşmaz. O kaybeder, siz kaybetmezsiniz. O yüzden içinizdeki güzellik, içinizdeki ışık, içinizdeki enerji, içinizdeki bedel, içinizdeki değer, içinizdeki ne bileyim ben, güzelliklerinden yedi renkli bir gökkuşağı gibi insanoğlu. Eksik kalmayın, geri kalmayın. Mümkün mertebe içinizi, yüreğinizi, kalbinizi, kafanızı, beyninizi, bedeninizi güzel fikirlerle, güzel düşüncelerle besleyin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Allah hepimize hepimize emanet vermiştir. Emanete sahip çıkmak zorundayız. Ta ki ölene kadar. Doğduğumuz andan öldüğümüz ana kadar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.